1919 Azerbaycan Ruh Şevket Süreyya'nın Turancı Yılları.
Pek de yakışıyorlar birbirlerine, değil mi?
He ya, gerçekten de haklısın. Bunları bir baş etsek fena olmaz vallahi.
Birbirlerine olan aşkları dillere destan. Sitare ile Şevket, biri köyün öğretmeni, diğeri hemşiresi. Baksana şunlara nasıl da bakışıyorlar hiç utanmadan.
Bırakın dedikoduyu. Bizi buraya çağırmanın amaçları aşklarını ilan etmek değil.
Bak sen şu çok bir şey. Ya neymiş? Söyle o zaman, bizi buraya neden çağırmışlar? Çok biliyorsun, uzun dilli.
Ben mi uzun dilli?
Evet sen.
Susun susun. Konuşma başlıyor.
Ha, para istemezse bu.
Para mı?
Sevgili Noah köyü halkı, sizleri buraya bütün milletimiz için çok hayati olan bir konuda konuşmak üzere rahatsız ettim. Bildiğiniz üzere ben buraya Türkiye'den geldim. Eğer sizler de benim gibi Türk olmasaydınız, elbet şu an yine Anadolu'da olacaktım. Şunu bilmenizi istiyorum ki, biz Türkler çok geniş bir coğrafyada dağınık halde yaşamaktayız. Eğer ki birleşirsek, bütün dünyayı bir Türk yurdu haline getirebiliriz.
Ben devam edeyim. Biz büyük işler yapabileceğimizi kanıtlamış bir milletiz. Bugün tarih bize bunu başarma fırsatını bir daha vermiştir. Doğu yüzyıllar süren uykusundan uyanmalıdır. Tahtlar, taçlar devrilmeli, zalimler yere serilmelidir. Eğer birleşirsek, yabancılar Asya topraklarından çekilecektir. Uçsuz bucaksız bozkırlarda ezanlar, mazlum milletimizin kurtuluşunu haykıracaktır. Türküz, ederiz daima iftihar. Hilkatle başlar tarihimiz var. Kalplerde Türklük aşk ile çarpar. Yok bize başka yar. Önde sancak, elde süngü. Kalpte Tanrı biz. Dünyaya hakim olmak isteriz. Mabedimiz Türk Ocağı, Kabe'miz de yüce parlak Turan'dır.
Bu öğretmen başını belaya sokacak belli.
Bizi ancak dostlar kurtarır.
Bizi ancak biz kurtarırız.